7. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa 201 Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 7. Sınıf Fen Bilimleri Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 201 aşağıda verilen boşlukları uygun şekilde doldurunuz. Cevap 2. Bitki ve hayvanlarda büyüme ve gelişmeye etki eden temel faktörler nelerdir? Kısaca açıklayınız. Cevap: Bitkilerde büyüme ve gelişmeye etki eden temel faktörler şunlardır: Su, nem, oksijen, hava, sıcaklık, ışık ve karbondioksit. Hayvanlarda büyüme ve gelişmeye etki eden temel faktörler şunlardır: Yeterli ve dengeli beslenme, anne ve babadan aktarılan genler, çeşitli hormonlar, yaşam koşulları ve iklim şartları, adaptasyon. 7. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa 201 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.